Seçimlerin kaderi yendiğini düşünüyorsanız bunu dinlemeniz gerekiyor. Bu hikaye her şeyi sorgulatacak. Rahatsız olmaya hazır mısınız? Geleceği kendisine söylenen bir kahraman düşünün, felakete neden olacak ve bu yüzden kaçıyor. Evinden kaçar, bağlarını koparır, yolda cinayet işler. O geleceğin her fısıltısından saklanmaya çalışır. Ama her çaresiz adım, her yalan, her akıllıca seçim ilmeği sıkılaştırır. Ne kadar direnirse korktuğu kaderine giden yolu o kadar inşa eder. İşte bu Oedipus paradoksu, bir kehanetten kaçınma çabaları onu yaratan eller haline gelir. Şok edici mi? Evet. Kaçınılmaz mı? Her zaman değil. Bu bir ayna. Korku güdümlü hareketleriniz kehaneti gerçek mi yapıyor? Hayatınızda bir düzen fark ederseniz tepki vermeyi bırakın ve sorun: kaçıyor muyum? Yoksa kendi tuzağımı mı kuruyorum? Sizi uyandıracak daha fazla efsane için MitoAl'ı takip edin. Takip et tuşuna basın, kaderin sizi iki kez aldatmasına izin vermeyin.